Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on üç P P S P P nasıl kurulur size onu göstereceğim. Bize sadece iki tane uygulama gerekli olacak. Şu P P S S P ve ZArchiver. Bu ikisini de gidip arkadaşlar Play Store'den indirebilirsiniz. Şimdi gelin ZArchiver'e girin, yani tüm izinleri falan yapın. Girin. Buradan download'a basın. Burada PES on üç şu an gidin. PES ben koyacağım linkini eğer koyabilirsem. Eğer koyamazsam da arkadaşlar gidin PES on üç Android Oyun Club yazın. Oradan indirin arkadaşlar Google'dan. Gelin arkadaşlar üzerine basılı tutun. Kopyala deyin. Şöyle buraya basın. Cihaz hafızası deyin. Gelin ve P P S S P indirince size ya böyle bir dosya gelecek ya da gelmeyecek arkadaşlar. Eğer gelmesi siz kendiniz P S P dosyasını indirip atabilirsiniz. P S P dosyasının içine geliyorsunuz. Ee, buradan Game'e basıyorsunuz arkadaşlar. Eğer sizde Game dosyası yoksa atabilirsiniz. Ee, yani oluşturabilirsiniz Game dosyasını da. Game'e basın arkadaşlar ve bunu buraya buradaki saatteki işarette atın. Şimdi burada bekliyoruz. Nasıl oluşturabilirsiniz şimdi onu da şey yapacağım. Eğer ilk defa ZArchiver'i yüklediyseniz bu atılsın. Evet, attık arkadaşlar. Eğer e, oluşturmak isterseniz şuna basıyorsunuz artıya. Şu yukarıdakine basıyorsunuz. Burada yeni klasör diye oluşturabilirsiniz. Attıktan sonra artık buradan çıkıyoruz ve ZArchiver'de işimiz kalmıyor. Sadece artık P P S S P'ye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Yaptıktan sonra arkadaşlar sizi böyle bir şey karşılayacak. Eğer ilk defa yüklediyseniz tamama basın. Tamama bastıktan sonra şimdi dosyalara attı sizi. Gelin arkadaşlar oluşturduğunuz ya da e, P S P dosyası var ya, girin içerisine, bu klasörü kullan deyin, izin verin deyin. E, buradan da tamam deyin. Ve gördüğünüz gibi şimdi geldi. Bir durun. Bir dakika ben bunu bir e, Türkçe'ye çevireyim. Türkçe nerede? Türk. Heh. Geri deyin. Oyunlar deyin arkadaşlar. Ee, buradan tekrardan aç deyin. Tekrardan aç demeniz lazım. Yine bu klasörü kullan. İzin ver. Buraya gelmesi lazım. Bir dakika. Ben şimdi yapayım. Size direkt gelecek ama ben fazla, daha fazla uygulama yüklediğim için arkadaşlar. Bir bekleyin, ben kuruyorum hemen. P S P Game içerisine girerek yapalım. Heh. Geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben ne kadar şey yüklemişim ama burada asıl oyunumuz PES iki bin on üç. Girin içerisine. Bekleyin. Evet, girdi. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar girecek şimdi. Evet arkadaşlar, bu da bizim şeylerimiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, herhangi bir butona basın. Evet, girdik içerisine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Nossa, nossa, assim você me mata.
Ve arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Ai, se eu te pego, ai, ai.
Görüşürüz. Hoşçakalın.